Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. JK bugün açtığı canlı yayında tam 3 farklı kıyafetle bizleri karşıladı. Sonuncu yayında hatırlarsanız içki içip yayındayken uyuyakalmıştı. O zamanlar korkmuştum çünkü şirket pek üyelerin içkiliyken canlı yayın açmalarını istemiyordu. Ama baktım ki bizimki yine içkisi ve galaksili loş ortamını oluşturmuş. Oh, çocuğuma bir baskı kurulmamış dedim. Aslında kurulsa bile JK arkasına Armilerin gücünü alarak bu kalıpları da teker teker yıkar. Sonuçta bu dövme konusunda da böyle olmadı mı? JK bugün her içki içtiğimde aklıma Armiler geliyor ve canlı yayın açıyorum dedi. Üstüne 5 viskisini alıp müzik eşliğinde Armilerle sohbet ederek içti. Yayın sonlarına doğru ise gözlerinin kızarıp yaşardığı görüldü. Tabi Armiler de sordu neden ağlıyorsun diye. Alerjik riniti olduğu için burnunun aktığını, bu yüzden de biraz ağladığını söyleyerek gözlerini sildi. Tabi rinit etkisi de olabilir ama bana geçen his biraz farklı geldi. Armilerin güzel mesajları, mor kalplerini görmek onu duygusallaştırdığını düşünüyorum. Ayrıca bu canlı yayınların onun için iyileştirici bir yanı da var. Armilerle yayın açmanın kendisi gibi hissettirdiğini söylüyor. Çünkü o ailesinden uzakta olsa da 10 yıldır Army sevgisiyle büyüyen bir bebek. Her fırsatta açtığı bu yayınlarla Armilerle saatlerce geçirmesi de buna örnek. Biz ona iyi geliyorsak ne mutlu, çünkü o da bizlere çok iyi geliyor. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.
나 이거 말고 안에 아무것도 안 입었는데? 보여줄까? English, please. I don't, 아니, I can't speak English well. Sorry. Can you be my boyfriend? 해!